Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hayata Dair Her Şey kanalından ben Onur. Bakın büyük yük gemisini görüyorsunuz. Şu anda Arnavutköy sahilindeyiz. Büyük bir yük gemisi Çanakkale Boğazı'ndan geçtikten sonra İstanbul Boğazı'nı geçmek üzere. Birinci köprüyü geçmiş. Muhtemelen sahil güvenlikte eşlik ediyor. Abi en azından ben öyle düşünüyorum. Bakın görüyorsunuz. Devasa, gerçekten de devasa bir gemi, yük gemisi. Yani okyanusta falan batmaz böyle gemiler herhalde. Bakın şu büyüklüğe, boydan boya bakın. Bakın karşıda ikinci köprü. İkinci köprü ya bildiğiniz üzere birbirine en yakın iki noktadan yapılmış vaziyette. Orada deniz daha da, boğaz daha da daralıyor ve gemi oradan geçecek. Şu şekilde sahili de gösterelim. İnsanlar kendilerini dışarı atmışlar. Ya muhtemelen Rus gemisidir diye düşünüyorum. Emin olmamakla birlikte. Büyük bir kruvaz gemisi. Böyle gemilere bildiğim kadarıyla sahil güvenlik refakat ediyor. Bakın birazdan boğazın altından geçecek. Ben yayını burada sonlandırıyorum. İkinci kısmında yükleyeceğim.